Cumhuriyet deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Özgürlük, kadına verilen haklar. Yani Atatürk'ü seviyoruz. Atatürk'ün bize verdiği haklar çok hoşumuza gidiyor. Allah onun mekanını cennet etsin. Biz de güzel yaşayalım.
Atatürk ve inkılapları geliyor. Cumhuriyetimiz geliyor. Devrimler.
Atatürk ve devrimleri geliyor.
Bana da Atatürk geliyor. Onun yanı sıra da işte Kurtuluş Savaşı geliyor. Ondan sonra olan devrimler, her türlü altı devrimi yapıldı. Onlar geliyor. Aynı zamanda da milletimizin modernleşmesi geliyor. Yani çağ atlaması geliyor.
Atatürk gelir efendim.
Aklıma sadece Atatürk geliyor benim ve laiklik geliyor.
Atatürk.
Bağımsızlık gelir. Türkiye'nin gelişmesidir. Demokrasi, insan hakları, kadın hakları. Yani sayamayacağım kadar çok şey var. Demokrasi deyince, cumhuriyet deyince. Kalkınma demektir, çağdaşlık demektir. Daha aklıma gelen ne var? Özgürlük demektir.
Atatürk.